Что, самые выебистые? Хуй на...
Залетаю в будто папа,
We gon' be all, we gon' be all. It's a little bit of
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Ne yaptım o senin baba?
Kozmik.
Beni beni koruyamadım seni ben.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
かもな。
Arkadaşlar bugün yanımda kardeşim Zeynep var. Zeynep hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Biraz sesli ama bak Zeynep arkadaşlar YouTube'a başlayacak. Artık o da Brawl Stars videoları çekecek. O da bir artık Brawl Stars YouTuber'ı ama biraz sesli konuşman lazım. Bana söylüyor abi videolarda niye bağırıyorsun? Bağırmazsan ses karşıya gitmiyor. Bağır o yüzden. Hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Abicim beni bir bırak!
I love you, I love you, I love you, I love you.
Wait a minute. Who are
you? Soulja Boy, tell. Whoa, whoa, that poke it out, whoa, poke it out, poke it out. Whoa.
Yengeyle ne zaman tanıştıracakmış? Arkadaşlar yengeniz yok. Yengeleriniz var. Ama asla bir yenge olmuyor bende arkadaşlar. O yüzden birini tanıştırırsam diğerkine ayıp olur.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Somebody down and don't get boned.
Somebody down and don't get boned. Don't get boned. Somebody down
Ben ve sen yani ikimiz olmaz, anladın mı? Olmaz.
Ama neden?
Sürekli bir insanın beni takip etmesini istemiyorum. İkimize de günah.
Sevmenin günah olduğunu bilseydim yemin ederim seni sevmezdim.
Bugün çok sakin gözüküyor lan. Şaka.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes?
Ben Berkcan.
Ben de Baran.
Say, hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Go. Go. Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up.
What you want, show it what you need.
doksan almışsın. Söyle kimden kopya çek? Kimseden kopya çekmedim hocam. Kendim çalıştım. Siz fakirsiniz. Kesin kopya çekmişsiniz. Vallahi çekmedim hocam. Babam beni okuldan alıyor. Otur sıfır. Beni hatırladınız mı hocam? Hatırladım evladım. Bana neden sıfır vermiştiniz? Babanın seni okutacak parası yoktu. Geldi okula benimle o yüzden konuştu. Ben sana o yüzden zayıf verdim. Senin kopya çekmediğini biliyorum. Yo çektim, Ahmet'ten bakıyordum ben. Okuldan atılınca da hırsız oldum zaten. Allah sizden razı olsun. Yolumu buldum. Cüzdanım nerede lan?
Gel you crystal, el şantan mayon, miştal per mayon.
Hey, what happened?
Sorry. Sorry. I still love you. Call it Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey, Twinkle Toes. Horsey.
Diyelim ben çirkinim. Sizi niye sevmediler?
Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Finish him! Finish him!
Finish him!
Walk it, walk it like I talk it. Walk it like I talk it.
Hey! Walk it like I talk it. Walk it, walk it like I talk
Go, I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. Was hoping you'd come.
Bad girl. Baby. Surprise.
Sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.
Ünlü bestecilerin en önemli özellikleri.
Nice.
Zal je zoete laag, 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 laag. Oh yeah.
To say to them, look, I'm sorry, but I don't drive a car.
I drive a motherfucking army tank!
Vroom, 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 Dracula, vroom, vroom.
Don't stop it. Oh, she got from the waist down. Watch your throwback.
Hapşu. Hapçu. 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 Hapçu.
Otobüse binmem, ben güven. Kardeşini sevmem, ben güven.
Tüm verilerimi kopyalıyor diye korkacağınıza Allah tüm verilerimi biliyor diye korksaydınız emin olun daha güzel bir hayat yaşardınız.
Complete the mission. Let's get ready to rumble!
Я как болт, мне нужна гайка. Залезть резьбу ее, будто я папа. Но это типа.
Başkanım.
Efendim?
Sınavlar iptal olsun be.
Yok böyle bir şey. Böyle bir şey.
Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek defalara, nazlara, sözlere, sazlara eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah.
Zal je zoete laag, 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 laag. Oh yeah.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.